Efendim, Kağızman'ın Zuvar Mahallesi muhtarı ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. Malumunuz 31 Mart yerel seçimler artık başlamış oldu. Allah hayırlı uğurlu etsin. Muhtarım, sizi bir tanıyalım.
Sait Bey, bana bu fırsatı tanıdığınız için size teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben Kars Kağızman'da Gününlü Köy'de dünyaya geldim.
Adınızı, soyadınızı.
İsmim Abdurrahman Ağdeve. İki dönemdir Zuvar Mahallesi'nde muhtarlık yapıyorum. Muhtarım şu an.
Evet.
Allah kısmet ederse bu dönem gene adayım. Nasip kısmet olursa ben mahalleme, Zuvar Mahallesi'ne hizmet yapmak istiyorum. Hizmet yapmak istiyorum. Bana bu imkanı verdiğiniz için size de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun.
Efendim, şimdi iki dönem, yani 10 yıl muhtarlık yaptığınız Zuvar Mahallesi'ne.
Evet.
Zuvar Mahallesi de çok eski, Kağızman'ın eski mahallelerindendir. En eski mahallelerinden biri Toprakkale Mahallesi'dir. Sonra Zuvar Mahallesi'dir. Sonra Şahindere gelir. Böyle zaman zaman kurulmuş, insanlar yerleştikçe. Bu 10 yıl içerisinde ne gibi sorunlarla karşılaştınız? Onlara, o sorunlara ne gibi çözümler ürettiniz? Bundan sonraki çalışmalarınız neler olacaktır? Bizi, halkımızı bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki Sait Bey. Ben öncelikle Zuvar Mahallesi'ne ileri gelen büyüğünden küçüğüne hepsine çok teşekkür ederim. Oy vermiş vermemiş hepsine çok teşekkür ederim. Ben 10 yıl zarfında Zuvar Mahallesi'nde ben muhtar aday olduğum dönem bizim mahallemizden hiçbir şey yoktu.
Evet.
Bizim kanalımız yoktu, artı sokak lambamız yoktu, camimiz perişan bir haldeydi. Okulumuzda lavabosu bile yoktu. Önünden parke taşı yoktu. Kapı penceresi doğru düz komple sıraları yoktu. Allah burada hepinizden razı olsun. Kağızman halkından razı olsun, iş adamlarından razı olsun. Ben okul sıralarını komple değiştirdim. Artı döndüm, okul önünü parke taşı yaptım ilk dönem.
Evet.
Ve dışarı, dış kapıyı değiştirdim. Giriş kapısını, yaya yolu ayrı, oto kapısı ayrı, rail sistem yaptım, değiştirdim hepsini. Ve 18 kamera Zuvar Okulu'na çektik. Bizim okulumuza tinirciler tinir çekiyordu. Sabah gelin müdür arıyordu, muhtar camlar yine kırıktı. Sağ olsun. Allah burada devletimize, milletimize, insanlarımıza zeval vermesin.
Amin.
Burada tabii o dönemin kaymakamı, ona da teşekkür edeyim. Şu an ismi aklıma gelmiyor. Ona da Sayın Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Siyasetçiler o ara kimse emeği geçen hepsine teşekkür ederim ve 18 kameramızı çektik, okulumuzu kurtardık.
Var olsunlar.
Artı döndük camimiz parke taşı önünde parke taşı yoktu. Artı apolosu yoktu. Ve içi düzensizdi. Lojmanı doğru düz yoktu. Hoca için lojman eksiklerini giderdim. Parke taşını yaptım. Lavabo yaptım camiye. El yıkama, abdest almak için. Bu tür şey eksikler camide ne ararsa, eksiği ne varsa hepsini yaptık. Bugüne kadar Zuvar halkı ile beraber çalıştık ve yaptık, bitirdik. Ve Zuvar Mahallesi'nde bir araba geldiği zaman ikinci arabanın geçmesi mümkün değildi.
Evet.
Nasıl olacak bu? Döndüm Zuvar'da ev ev gezdim, el öptüm, ayak öptüm. Allah razı olsun. Onlar da beni kırmadılar. Ve Zuvar yolunu genişlettik. Şu an Zuvar Mahallesi'nde 18 metre, 17 metre tır şu an Zuvar Mahallesi'ne girip dönüyor.
Ne güzel.
Allah o veren bahçe sahiplerine hepsine bir bir razı olsun. Burada Mehmet Kaya, Akçeli Mehmet Kaya'ya, kardeşlerine, Turan Dilli'ye çok çok teşekkür ederim. Bunların örnek oldu, geri kalan arkadaşlar da herkes sağ olsun baktı, herkes döndü yola, arsayı verdi ve yolu genişlettik, yol yaptırdık. Ve döndük baktık altyapısı yok. Altyapı var ama nasıl? Mahallede her tarafta delik deşik, yoldan akıp gidiyor.
Kasisler var.
Kasisler var, yol yok. Altyapı çıkıyor, yolun üzerinden zaten pislikte geçilmiyor. Sağ olsun tabii ki burada belediye başkanı Nevzat Yıldız'a da çok teşekkür ederim. Onun da emeği çok var bana. Nevzat Yıldız'la ortak bir iş yaptık. Döndük altyapı, kanalizasyon işini komple değiştirdik.
Ne güzel.
Ve döndük yola. Yol nasıl olacak? Bu yol ya her gün toprak sep, kum sep, toprak sep. Sağ olsun burada tabii demeden de geçmeyeceğim. Burada Sayın Ahmet Aslan'a da teşekkür ediyorum.
Tabii.
Bakanımız sağ olsun bir asfalt projesi çıkarttı.
Kazman'ın evladıdır.
Evladıydı. Sağ olsun o da bize sahip çıktı. Biz de ona tabii sahip çıktık.
Var olsun. Evet.
Belediye başkanıyla beraber ve iki Zuvar'ın yolunu komple asfalt yaptık. Asfaltımızı da bitirdik. Ve eksikler, sokak lambamız daha doğru düz yoktu.
Evet.
Belediye başkanına dedim ki ya burada anons yapılıyor, Zuvar Mahallesi'nde duyulmuyor. Zuvar Mahallesi'nde oturan arkadaş diyor acaba Kazman'da ne kaybolmuş bize ses gel. Ve o sistemi çektik şu an. Çarşıda anons yapıldığı zaman Zuvar Mahallesi'nde herkes kapısında duruyor, dinliyor. Ne oldu, ne bitti duyuyor. Allah senden de razı olsun. Tabii sizin de katkınız var.
Sizden de.
Her gün bizi bir işte çekiyorsunuz, biz haber yapıyoruz, konuşuyoruz. Ve bu sesimizi de siz duyurdunuz tabii ki.
Rahmetli.
Döndük, bu asfaltımız da bitti aradan çıktıktan sonra. Ve döndük ki sulama suyumuz yok. Nasıl? Bak 100 senedir ben 51 yaşındayım, 61 yaşındayım. 61 senedir herkes diyor ben suyu getireceğim. Sulama suyu.
Aynen öyle.
Doğru mu Sayın Bey?
Doğrudur, doğru.
Ve uğraştım. Ne yapabilirim? Ben Aras Nehri'nde yine Nevzat Yıldız'la belediye başkanı ile Oturdum bir konuştum. Mahallenin ileri gelenleri, dostları, mahalleyi çağırdım. Toplantı yaptım 3 sefer. Arkadaşlar biz aranızda bir su çekebilir miyiz? Niye olmasın ki? Beraber karar verdik. Belediye başkanı da bize destek verdi. Ve 2000 metre, 2 kilometre belediye bize boru aldı.
Helal olsun.
Ve açması, kapatması, boruların döşenmesi araza kadar ve Hacı Fikret Karaşal'ın kapısına kadar borularımızı bitirdik. Döndük, şimdi nasıl olacak bu? Ve gittik Elazığ'da bir tane şey aldık, motor aldık.
Hı hı. Su motoru.
Ve su motoru aldık. Döndük pompa aldık. Biz 10-15 gün uğraştık. Biz baktık ki bu çok mazot yakıyor.
Evet.
Mazotla vatandaş baş edemez. Döndük ne yapabiliriz? Sağ olsun şimdiki dönem, bu dönemin milletvekili Adem Çalkın Bey'e de burada teşekkür ederim. Gittim Adem Çalkın Bey'e dedim ki sayın vekilim, biz 800 bin lira mazot koyuyoruz, bir saat su gidiyor. Daha su harka dökülmeden mazot bitiyor. Ne yapmam lazım?
Mazot bitiyor. Mazot da kırların üzerinde.
Kırların üzerinde. Ne yapabilirim? Dedim ki bana elektrikli tesis kuracaksın.
Hı hı.
Bana mı danıştın? Dedim şimdi sana danışıyorum işte.
<laughs> Sen benim vekilimsin.
Sen benim vekilim sağ olsun. O da bizi kırmadı. Bizim tesisimizi elektriğe çevirdi.
Ne güzel.
Allah razı olsun onda da. Adem Çalkın Sayın Vekilimizde de burada selamlarımı gönderiyorum. Adem Bey dedi ki baba pompası elektrikli pompa bunlar da bana ait. Bunları ben sağ olsun o temin etti şu an. Şu an sulama suyumuzun da bitmek aşamasındadır. Sadece 6 direk veya 7 direk elektrikle elektriği 4 yoldaki karakolun orada sana elektriği çekeceğiz. Ve sulama suyumuzu da Zuvar'a vereceğiz Allah kısmet ederse. Bu sene bu dönem nasip olursa onu da bitireceğiz.
Bu dönem. Allah kolaylık versin.
Ve Allah razı olsun Sait Bey. Döndük biz ne olacak? Bir ölümümüz oluyor, bir cenazemiz oluyor. Hocam Hazreti Hamza'da Allah razı olsun kim yaptıysa kim.
Amin.
Burada adalarda Allah bin kere razı olsun. Acaba taziye evi boş mu? Boş değilse ne yapacağız? Döndük biz bir karar verdik. Mühendise gittim danıştım. Bu ne atmacadır? Vallahi ismini unuttum. Burak Atmaca.
Burak Atmaca.
O burada da selamlarımı ona gönderiyorum. Burak Bey dedim bana bir tane taziye evi projesini çiz. Borcum neyse vereceğim. Tamam dedi muhtarım. Ve daha bir, bir buçuk aydır. Burak Bey bana bir taziye evi projesi çizdi, getirdi, verdi dedi al projeni. Dedim abi borcum ne? Dedi borcun yok, senin canın sağlığı. Bu da benden sana hediyem olsun.
Var olsun.
Bundan, burada da ona da çok Burak Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve şu an projemiz hazır. Dönelim bunu nasıl yapacağız? Bu mahalle kim ne verecek? Nasıl olacak? Bir tane iş adamı bulmam lazım.
Evet.
Bir tane hayırsever bulmam lazım. Döndük burada Çetin Adıyaman var. Kazman'ın evladı. Kendisi iş adamı.
Bizim Iğdır'da sağ olsun otobüsleri var, çalışıyor. Dedi kardeşim, muhtarım senin için, Zuvar için yakışan, yakışan neyse ben yapacağım dedi.
Helal olsun.
Ve yarısını Çetin Adıyaman dedi ki yarısı bana ait.
Ya.
Peki yarısı ne olacak Sait Bey dedim. Buradan Serhat Çele var. O da iş adamı, o da Kağızman'ın evladı. Serhat Çele dedi ki benim amcam şehit düşmüş dedi. Ben onun hayrına geri kalanını ben üstleniyorum dedi.
Ona da helal olsun.
Burada Çetin Adıyaman'a ve Serhat Çele'ye ve destek olan kim varsa, destek olan varsa, kim varsa hepsine çok teşekkür sana da.
Emeği geçenler var olsun.
Geçen hepsine. Tabi burada Nuh Reşber var sağ olsun. O dedi ki bana düşeni Nuh Reşber dedi ben de karşılayacağım. Ziraat Odası'na teşekkür, Selahattin Güney'e teşekkür ederim. Selahattin Güney dedi bana düşeni ben karşılayacağım. Buradan Fermani Karaşal, Akçay'dan Mehmet Kaya var. Ahmet Kaya var kardeşi. Burada Sıddık Keklik var mahallemizde. Fahrettin İyi Doğan. İsmini sayamadım, küsmesinler. Hepsine çok teşekkür ederim. Hepsi dedi ki kardeşim taziye evinin parasını mahallede destek olur inşallah. Ve bunu da bitireceğiz. Burada Temir Ölçer'e de çok teşekkür ederim tabii ki.
Sınıkçımız.
Sırıkçımız evet. Temir abi dedi kardeşim bana düşen neyse <coughs> ben de gerekeni yapacağım. Burada bizim eksiğimiz taziye eviydi sağ olsun. O da şu an hemen yani bitmedi de yani başlamak üzereyiz. Başlayacağız.
Faaliyete girecek zamanla.
İnşallah tabii tabii. Valla şu an bizim bir eksiğimiz mahallede neyimiz var? Şu an eksiğimiz hiçbir şeyimiz. Sadece bir sulama suyumuzdur. O da bitmek aşamasındadır. 6 tane direkle Kesikköprü bize elektrik vermedi, sanayi elektriği. Biz dört yolun orada, polis emniyetinin orada, karakolun orada sanayi elektriği çekeceğiz. Ve Adem Bey de bize pompaları hazırlamış, o da göndermiş, birazı birazı kalmış. Bağlayacağız. Ve döndüm yani yerini de yapmış. Şu an arazın orada kapı penceresini çakmışız. Malzememiz içinde arazın elinde artı suyu çekmişiz getirdim orada havuz yaptım. Vallahi usta bulamadım, ben kendim havuzu yapmışım. Kendim sıvadım.
Zaten ustasın sen.
Ben inşaatçıyım zaten.
<laughs> Evet.
Baktım kimse yok. Kimse de gel bu güneşte çalışmıyor. Vallahi kendim girdim depoyu ve şeyi kendim sıvadım. Burada Zuvar halkına teşekkür ediyorum. Ben bir dönem daha muhtarlık yapmak istiyorum. Bana bu fırsatı verseler kendilerine teşekkür ederim. Ve Kağızman halkı duyarlıdır. Kağızmanlara çok teşekkür. Burada iş adamları var ise, sesimizi duyan olursa bir taziye evimiz var. Bize destek olursalar, gurbette olan Kağızmanlar, Avrupa'da olan Kağızmanlar, iş insanları hepsine ayrım yapmadan bize destek olsalar sevinirim. Sana da çok teşekkür ederim. Anlatacak çok şey var ama şimdilik bunları diyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Taziye evinin yeri belli mi?
Bellidir, caminin hemen yanında. Bizim Zuvar caminin yanında.
Caminin yanında. Yer müsait.
Yerimiz de müsait Sait Bey.
Şimdi Zuvar Mahallesi'nin iki tane Sokağı var.
Doğru, iki mahallesi var.
İki mahallesi var. Küçük Zuvar, Büyük Zuvar.
Büyük Zuvar.
Küçük Zuvar ne durumda yol olarak?
Şu an Küçük Zuvar'dan
Küçük Zuvar'ın için yol zamanında darıdı.
O yolu komple genişlettik.
Genişlettiniz değil mi?
Şu an 16-17 metredir. Şu an Küçük Zuvar'da girer, öbür taraftan çıkar.
Zaten Büyük Zuvar'da sorun yok
Büyük Zuvar'da da ufak tefek sorunlar vardı.
He.
Onları da yaptık.
Onun kadar değildi değil mi?
Tabii burada Tandır Ticaret'e de teşekkür ederim. Mehmet Tandır Ticaret.
Evet.
Hemen caminin üst tarafında adam 1 lira bizde talep etmedi ve o çeperini kendi yıktı. Kendi düzeltti, kendi yaptı, yolu genişletti, o virajı da kapattı. Şu an orada sıkıntı yok. Burada Kemal Katar'a teşekkür ederim. Ben artı bu Gök Kılıçlar, Karadağlar, Karaşahlar, yani İpeklere teşekkür ediyorum.
Ya
İpek Suyu Kılıçlara teşekkür ediyorum. Hepsi taşın altına elini koydu, sağ olsunlar.
Evet, Evet.
Mahalle ayrım yapmadan.
Emeği geçen herkese
Emeği geçene hepsine teşekkür ederim Sait Bey. Valla hepimiz birimiz, birimiz hepimiz.
Kesinlikle. Etle tırnak gibi.
Bana oy, Aynı bana oy vermiş, vermemiş. Verende de Allah razı olsun, vermeyende Allah bin kere razı olsun.
Kesinlikle.
Belki bu sefer verir oy.
İnşallah. Şimdi efendim, yani başarının semeresi meyvedir. Zaten başarının semeresi ödüldür. Başarılı olmuşsanız halk sizi tercih edecek. Ama başarısız olmuşsanız ne yapacak? Tercih etmeyecek.
Etmeyecektir.
Bu demokrasi ülkesi.
Aynen.
Allah razı olsun. Çalışmışsınız, çalıştıklarınızı da burada teyit ettiniz. Efendim şimdi Zuvar Mahallesi'nin seçmen sayısı ne kadar?
Sait Bey, bizim Zuvar Mahallesi'nde seçmen sayımız çoktu. İlk dönem yani. Girdiğim zaman şimdiki sayısı arada en az 300 fark vardı.
Da yeni yeni nesil Geldi.
yani yok. Azaldı.
Öyle mi?
Dışarıda hep kayıtlıydı. Zuvar Mahallesi'nin 600 oyu vardı, 1000 oydu.
Evet.
Ben 10 sene zarfında bunları hepsini sildim. Herkes kendi mahallesine gitti, herkes kendi köyüne gitti. Sağ olsun, bunun insanları da duyarlıydı, sağ olsun. Dedim, kardeş gel, oyun bizim mahallede ne geziyor?
Hayır, oturan versin onu.
Oturan, yani oturan olursa oy kullansın.
Tabii tabii, ikamet eden.
Bir de şöyle bir Sait Bey, şöyle bir şey var. Şimdi emniyetin bir işi oluyor. Sait Küçük burada oturuyor, evi 17 numara atıyorum. Sait Küçük Şahindere'de oturuyor. Sait Küçük bizim, ya sen nasıl bir muhtarsın kardeşim? Bunun adresi burada ne geziyor?
Evet.
Ve sağ olsun bu sıkıntıyla giderdik. Şu an bizim mahallemizde 700 küsür oya getirdim. 1000 küsür oydan 700 küsür oy var. Oyumuz var.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
İnşallah memleketimiz için, devletimiz için, ordumuz için, milletimiz için hayırlı bir seçim olur.
İnşallah.
Burada arkadaşlarıma da başarılar dilerim.
Tabii ki canım. Onlar da bizim kardeşimiz.
İnşallah, tabii tabii bizim kardeşimiz, kazasız Bir yarıştır.
Bu bir yarıştır. Evet.
İnşallah iyi geçer. Burada 5-6 tane parti var. Siyasi partiler var. Onlara da başarılar dilerim.
Onlar da bir yarıştalar.
Tabii o da bir yarıştalar. Hayırlısı neyse Allah onu nasip etsin.
İnşallah, inşallah.
İnşallah iyi olur Sait Bey.
Biz her zaman hayırlısını istiyoruz. İnşallah Allah da hayırlısını nasip eder. Kısmet, nasip kiminse efendim onun olur. Zuvar Mahallesi, Toprakkale Mahallesi, Kümbet Mahalleleri şu anda Kağızman'ın meyve ambarları. Şahindere Mahallesi'nde meyve ambarlığı olayı binalardan ötürü Bitmiş sayılıyor.
bitti. Evet.
Meyvelerimiz oralarda, bahçelerimiz çok iyi. Suya da ihtiyacı var. Vallahi su projesinde ele almışsınız. Kağızman'ın gerçekten ekonomik olarak büyük bir sorunu, su sorunu.
Aynen.
İçme sularınız nasıl?
Sait Bey, ben desem içme suyumuz randıman verir, vermiyor.
Evet.
Şu an bir eksiğimiz, içme suyumuz eksiğimiz var. Valla bu içme suyu bir, sulama suyu iki. Burada sesimi duysunlar. Kim gelirse gelsin. Eğer sözünde duruyorsa bu sulama suyu, içme suyu Kağızman'a kim getiriyorsa Cenab-ı Allah belediye ona nasip etsin.
Amin.
Hangi muhtar destek veriyorsa, bu işe gönül verdiyse Cenab-ı Allah o muhtara nasip etsin.
Ceddine rahmet.
Çünkü ben 2 ay arazın orada vallahi bile domuzların içinde kalıyordum.
Evet, orası domuz yuvası.
Domuzlar Saldırıyordu, yemin bile ben kaçıyordum, asfalta çıkıyordum. Onlar geri gidip ben tekrar gidip çalışıyordum.
Aynen, aynen.
Yemin billah Sait Bey, o güneşte burada Hacı Fikret Karaçal'a selam gönderiyorum. Bazen gelir yanımda dur, Sıddık Keklik işte. Ha, burada Rafet abi onu, Rafet Kişi, Osman Kişi, bunlara teşekkür ediyorum. Rafet abinin bana emeği çok. Ahmet Örgüç.
Evet.
Adam benim için arabasını hurda etti o yolda.
Evet.
Bu insanlar olmasaydı vallahi ben arazın orada nerede bir ev yapmışım. Bir ev. Tabii depo yapmışım. Malzeme içinde, kapı penceresi, Çakılı, su deposu.
tabii. İhtiyaçların oldu.
Tabii, tabii. Her şey, her şey. Burada tabii bize yardımcı olan burada Yıldız İnşaat var. Kasım Yıldız'a çok teşekkür ediyorum.
Demin ne dedik?
Evet, Emeği geçene.
Emeği geçene. He, he.
Burada Butanya'ya, Taner Bey'e.
Evet.
Taner Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bizim Kağızman'da çok iyi insanlarımız var. İsmini unuttum, unuttuklarım var. Aklıma gelmiyor. Hepsine burada selamlarımı göndereyim. Bu güzel insanlar her zaman garibanın yanındadır, çalışanın yanındadır, destek veriyor. Taner Bey, Butanya, selamlarımı gönderiyorum. Çok seviyorum onu. Onun yeri benden ayrıdır. Ve buradan Hacı Fikret bazen geldi yanımda diyordu ya bu güneşte nasıl dayanıyor? Vallahi dedim Hacı Fikret, ben suyu buzdolabından alayım, buraya gelene kadar benim suyum kaynıyor.
<laughs>
Beçara o da minibüsle mecbur kalıyordu, bana ekmek mekmek getiriyor. Diyordu ola bari ekmeğin olsun da. Su da yoktu.
Oranın rakımı düşüktür, 1200, sıcağı boldur oranın.
Sıcağı çok boldu.
Evet.
Vallahi yazın 2 ay orada çalıştık, yerini yaptık.
Fazladır sıcağı.
Kaynak işi vardı. Burada Mehmet Usta'ya da selamlarımı gönderiyorum. Mehmet Usta da emeği var bize. Burada Şemsettin Demir'den ailesine teşekkür ederim. Demir ailesini, bu da Hacı Kolo'nun ailesine selamımı gönderiyorum. İsimlerini unutmuşum. Tüm mahalleye selam ve saygılarımı göndereyim. Çok teşekkür ederim Sait Bey.
Mahalleden talebiniz nedir? Son olarak.
Mahallede talebim nedir?
Şimdi oy şu anda da oy durumudur.
Oy ayrıdır. Oy durumu. Mahallede Evet, mahallede benim mahallemde hiçbir tane gariban.
yardım durumudur.
Bizim mahallemiz herkes gururlu, herkese Kağızman halkına saygım var. Bizim mahallemizden gariban yoktur. Olsa da benim defterimde kayıtlıydı, o benden saklıdır. Ben hiç kimseyi bugüne kadar mağdur etmedim. Burada Kaymakam Bey'e teşekkür ederim. Müdürlere teşekkür ediyorum. Elimi ne attıysam bir gün beni o kapıda boş çevirmediler. Ve zaten Evet, sorunlarını çözdüler.
yani sorunlarını çözmeye çalıştılar.
Beraber çözdük ve hiç mahallemde bir sıkıntı yok. Allah kısmeti yine de olmaz. Ben burada sana bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ekmeği ekmekçiye verin. Bir ekmek de fazla verin. Bari ekmeği iyi pişiriyorsa yine devam etsin. Ben bunu da söylemek istiyorum.
Ceddine rahmet. Hepimizin temennisi Kazasız, belasız, kavgasız, dövüşsüz Bir seçim geçirmek.
Allah razı olsun. Amin. İnşallah.
Hak eden kazansın. Yarıştır bu.
Aynen, aynen.
Gerçekten efendim ülkemize, vatanımıza, milletimize, Kağızman'ımıza, Zuvar mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Efendim size de kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Sait Bey. Bana bu imkanı tanıdığın için sana çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Ben burada Zuvar Mahallesi'ne büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerine de saygım vardır. Dualarını bekliyorum. Dualarını eksik etmesen sana da teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
İşin gücün kolay gelsin. Rastgele.
İnşallah. Sağ olun.